Annem.
Niye soruştun?
Leylek yemediysen o bebek nasıl senin karnında?
Hadi anası, ver görüm sualin cevabını.
Oğlum, aslında... Kapı da çaldı, tam da zamanında çaldı.
Esasen hiç vaktinde çalmaz ama. Ay bu nedir ki böyle?
Yuh, yuh, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Yuh, şöyle koyayım. Şeref tut canım. Heh. Göbekli bebek istemiyoruz. Göbekli bebek istemiyoruz. Siyah çelik. Ondan değil mi? Kabriyo Kemal'den. <laughs> Kendi göbeği yetmezmiş gibi bir de senin göbeğini büyütüyor şimdi. Bu göbek Kabriyo Kemal'dan değil mi? <laughs> Ağlamayacağım, ağlamayacağım. Cazibe'nin evinde büyük kutlama, bebek geldi diye büyük bir tepki, siyah çenek Burak, çılar.
Erdoğan. Elbette ki Kemal'dandı, başka kimden olacak?
Şşt! Bodur Kinyas, sen ne biçim konuşuyorsun öyle? Hem bu siyah çelenk de nedir?
Bu bir nevi protesto. Böyle bir dünyaya böyle kel, göbekli, çirkin bir bebeğin getirilmesinin protestosu. Bir nevi ağıt. Requiem for a dream. Üzüntümün formülü çok açık. Bir kel, bir sen, bir de bebek.
Ay Mehbile bacı, ben hiç başa düşmedim, siz düştünüz.
Bana bak, bu Bodur Kinyas'ın bakışları bana hiç tekin gelmedi. Hadi bakayım, yürü sen evine. Hadi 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 hadi.
Yok yok yok, kalmayacağım zaten. Asolistim. Böyle nüfusun arttığı yerlerde daha fazla kalmak istemem. Ben geçiyorum. Bu arada bu Rahim abinin kartı.
Bakayım.
Çok sevdiğim bir jinekologtur kendisi. İşinde başarılı. Aldırmayı falan düşünürsen, aldırma gönülü aldırma derler ama sen aldır, kurtul şu bebekten.
Bana bak, ne aldırması? Sen bu kartı al da anana ver. Anan seni aldırsın. Zararın neresinden dönsen? Gel, yürü bakayım sen, yürü.
Makbule Hanım ne yapıyorsunuz ya? Allah! Vurmayın! Vurmayın! Paslı oynayın! Vurmayın oradan vurulmaz! Paslı!
Hadi yallah, hadi yallah. Şuna bak be, şuna bak Bodur Kinyas'a bak. Ama bana bak Cazibe, sen de buna fazla yüz veriyorsun.
Ay Mehbile Hanım baladır, ne dediğini başa düşmez.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.